Tecrübeli, deneyimli kanaat önderi Fenerbahçe'nin ama ben Beşiktaş'ın dinamiklerini, içini çok iyi biliyorum. Yani kanaat önderi değilim ama yani camianın içinden gelen biri, biri olarak söylüyorum.
Sen de böyle adım adım ilerliyorsun ama yani.
Yok estağfurullah, biri olarak söylüyorum.
Oraya doğru gidiyorsun.
Ya estağfurullah, biri olarak söylüyorum abi bunu. Yani inanılmaz kenetlendi. Bir birlik beraberlik içerisinde hareket ettiler. Sebebi ne biliyor musun? Hafta içi muazzam bir şekilde algı yapıldı Beşiktaş üzerinden. Hakem üzerinden. Ali Şansalan'ı Başkan Ahmet Nur Çebi işte özellikle istemiş de bu maçın hakemi tayin edelim, atayalım gibilerinden böyle söylemler ortaya çıktı. Ya ben bunu şunu anlamıyorum. Ya akıl tutulması mı yaşıyor bu insanlar? Böyle bir derbide özellikle yani kritik bir derbi ya, şampiyonluğu belki verilecek bir derbi. Hiçbir başkan kalkıp böyle bir şeyi talep edebilir mi? Veyahut da hadi başkan talep etti diyelim. Federasyon başkanı cesaret edip de ya tamam senin dediğin olsun Ali Şansalan. Ya bu, bu çok mantıksız ve akıl işte no, ama yapılıyor.
Ama işte bunlar çok yapılıyor Türkiye'de ya maalesef.
İşte doğru değil. İnsanları kutuplaştırıyor, birbirine düşürüyorlar.
Ama
Yapılmaması gerektiğini ben de senin gibi benim fikrimi savunuyorum. Yapılmaması gerekiyor. Şimdi ne oldu abi? Bu algılar inanılmaz derecede kenetledi. Şenol Hoca'nın da içerideki iç saha performansı abi bakıyorsun yüz yirmi beş lig maçının altmış üç galibiyet, beş gal, e, altmış üç galibiyet var. E, on bir beraberlik mesela. Şimdi Şenol Hoca şu var abi mesela, e, bir de bir şey daha söyleyecektim. Yani bu camiayı kenetledi ve oyuncuları, futbolcuları sahanın içinde tuttu. Bak bu çok önemli bir şey. Şenol Hoca'nın basın toplantısında çok önemli bir ifadesi var. Ne dedi? Ya dedi hakem takdir haklarını dedi özellikle dedi Galatasaray'dan yana kullandı. Orada bizim yanımızdan kullanmış olsaydı böyle galip gelseydik bu kadar mutlu olmazdım. Bak bu ne demek biliyor musun? Hafta içi bizim üzerimizden yapılan algılara rağmen biz çıktık gerekli cevabı verdik. Bu çok önemli bir detaydı. İşte yapmayın. Bak, iki güzide kulüp. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray.
ama hakem iyiydi.
Ya abicim şimdi maçı kazandınız, sen halen daha o şeyi başka yollara gidiyorsun.
Tabii yapmayın bunları. Bunlar bu tür şeyler bu tür şeyler yapılmaması gerekiyor.
Yok yok öyle bir şey yok.
Başka şey değil.
Sen şimdi abartma.
Bunlar yapılmama. Ben ne olursa olsun ben bunu kabul etmem.
Hakem durumu belliydi. Sen bir tane derbi kazandın. Sanki şampiyon olmuş gibi konuşuyorsun.
Hayır, derbi değil ve ateşe değil. Ben şampiyon olarak değil.
Onu geç.
Bunların yapılmaması için biz burada dile getireceğiz.
O kadar da değil yani.
Bunlar yapılırsa abi insanları birbirlerine düşürüyor.
Şenol Hoca'nın yok hakem onu savunmuş, yok kim?
İnsanları bunların üstüne olmaz.
Abicim hakemlerle ilgili Beşiktaş'ın yaptığı ortada.
Olmaz.
Ne algılarda. Hepsi yapıyor yani bunu.
Beşiktaş sana bir şey söyleyeyim. Bu sezon en çok mağdur olan takım Beşiktaş abi.
Hepsi yapıyor. Yani hakemi istemesi normal.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Hakemi istemesi normal. Sen şimdi bir derbi kazanmışsın, halen durmuyorsun.
Bak sen şunu anlamadın.
Halen diyorsun hakemli algı, öyle algı.
Dışarıda dışarıda yapılan algılar yapılmaması gerektiğiyle ilgili ben burada dile getirmek istiyorum.
Bir dur ben, ben de konuşayım ya.
Benim bitmemişti, sen girdin araya.
Ha, tamam konuş.
Ben hakemlerle ilgili yapılmaması gerekiyor.
Konuş. Zaten hep sen konuşuyorsun. Biz hiç konuşmuyoruz ki.
Camialarla ilgili yapılmaması. Sen de konuşuyorsun abi, ben de konuşuyorum.
Hiç konuşmuyorsun.
Sen konuştuğundan ben bölmüyorum seni.
Yok ben tahtaya kalkıyorum, geliyorsun oraya, orayı bozmaya çalışıyorsun.
Tamam sen kalk abi o zaman. Tamam sen kalk o zaman. Ben sen kalktığın zaman ben de kalkmıyorum.
Ya ben kalktım da ben bitireyim işimi, sen gel. Sen benim de geliyorsun.
Ben sana yardımcı olmak için geliyorum.
Bak şimdi bak biz burada teknik olarak konuşuyoruz. Sen hakemleri alıyorsun, başka bir yere tarafa gidiyorsun. Kazanmışsın zaten, iyi oynamışsın diyoruz.
Ama
Hayır ben bak.
Tebrik ediyoruz.
bir hakemle konuşuldu Evren yani.
Sen ama durmuyorsun.
Tabii ama bir hakem konuşuldu.
Şimdi şimdi bak şimdi.
Hani çocuk da
Hakem konuşuldu.
Ben ben ben
şöyle bir şey demiyor.
Tabii ki
Hiç
şimdi sıra
konuşuldu hakem.
olmayan bir şey atmadı.
bendeydi, ben bir bitireyim.
E, hakemi istemiş.
Tamam. Kim istemiş?
Hep hep şey algı da hep böyle bir salak da.
Ahmet Nur Çebi istemiş mi abi?
Tabii istemişler abi sonuçta. O isteyebilir abi.
Ahmet Nur Çebi resmen istemiş mi hakemi?
Şu hakemi istemeyebilirsin dersin. Ben şu hakemi istemiyorum dersin.
Ha, ama hakim istemiş diyorsun şu anda. Ahmet Nur Çebi Ali Şansalı istemiş mi?
Öyle dediler.
Ha işte ben de bunu kabul etmiyorum.
Herkes öyle diyor.
Bunu kim söylüyorsa ispatlayacak. Ispatlamıyorsa kardeşim o zaman algı yaratıyordur.
Dediler abicim.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu kim söylüyor?
Ya hakem zaten iyi maç yönetti.
Hiçbir başkan, hiçbir camianın başkanı bunu cesaret edemez.
Algıyı kim yapmış o önemli.
Hiçbir federasyon başkanı da kalkıp kardeşim tamam senin istediğin hakemi maça atıyorum. Olur mu böyle bir bu akıl tutulması ya?
Böyle bir saçma, bilmiyorum, ben bunu katılmıyorum, kabul etmiyorum. Niye abi insanlar bak güllük gülistanlık hafta içi bir baktım sosyal medyada orada burada insanlar birbirine giriyor. Atılan bir iftira, atılan yapılan bir polemik algı. Bu algı üzerinden insanları birbirine düşürüyorlar. Yapmayın. Bunu demek istiyorum ben. Bunu anla. Bu ki benim söylediğim, benim düşüncem bana göre doğru bir yorum.
Tamam, Evren ne diyor? Buyur Evren'cim.
Abi şimdi senin yöneticin, ben şimdi oralara girmek istemiyorum da yaptığı açıklamalar falan normal mi şimdi? Biz de oraya gelelim bari, futbolu konuşmayacağız. Ben de ona geleyim. Bu yakış, yakışık bir açıklama mı yaptığı ikinci başkanın, yöneticinin Galatasaray'la ilgili? Üçün birini falan. Bunlar normal şeyler mi? Bunları ama normalleştiriyorsun. Şenol Hoca normalleştiriyorlar bunları.
Hangisini?
Hiçbir şey olmamış ki kapatıyorlar. Yine kapanacak o. İşte bu yöneticiler bunu hep yapıyorlar. Yani sanki herkes o yapıyor, bizi çok te- temiz hiçbir şey yapmıyoruz diye bir durum yok. Ama baktığında maçtan sonraki açıklama çok yanlış. Ona baktığında da. Bu, bu, yani bunu yaptığın zaman bu sefer işte gerginlik öyle oluyor. Senin yöneticin bunu yaparsa sosyal medyadaki troll hayli hayli yapar. Onların işi bu zaten. Hepsi için söylüyorum. Ama biz daha burada dikkat etmemiz lazım. Kulübün içerisinde olanlar, yorumcular, ne bileyim e, futbol adamları daha dikkat etmesi lazım.
İşte ben de bunu anlatmaya çalışıyorum.
E Şenol Hoca maçtan sonra diyor ki Okan Hoca çok konuşuyor diyor. Hocaya bir saygımız sonsuz. Ama onun da orada bir hareketi var hocaya. Eliyle itmesini taktiği atıyor.
Ha ben aynı şey, bravo. Ben mesela orada hani
Şimdi Kayer'i boğazladığı zaman da biliyoruz. Yani şimdi kimse mükemmel, kimse harika falan değil. Herkesin hataları var. Fatih Hoca zaman zaman hata yaptı. Yani biz hani çok iyiyiz, muhteşemiz, bizim hiçbir şeyimiz yok gibi durum yok. Bu hataları herkes yaptı.
ya herkes bir yerden kendine bir
Evet.
Ha.
Tabii tabii çıkarmaya çalışıyorum.
şeyler çıkarmaya çalışıyor işte yani.
Ama teknik olarak baktığında o evet Beşiktaş oyunu hak etti kardeşim.
O.
Kazandı. Ona bir şey demiyoruz. Ama şampiyonluk şansı Galatasaray kadar var mı? Yok. Fenerbahçe kadar var mı? Yok. Yine ama önde olduğu için söylüyorum.
Ama tabii şöyle bir
Ama bunu elde edebilir. Mesela ben artık Galatasaray şunu şunu hafta hafta mesela Başakşehir'i Galatasaray yenemezse berabere kalırsa daha da kötü olur.
tabii şimdi kalan maçlarda zaten dediğin gibi şimdi Galatasaray'ın üzerinde
Ama yenerse
Hafta hafta bakmak lazım.
heh, dört maça
aynen bundan sonraki hafta aynen.
Yani bir şey daha bir şey daha söyleyeyim.
birden baktın mı yanılıyorsun.
Sadece ufak bir detay söyleyeyim. Bazen o sinirle şeyi e, yanlış ifade edebiliyor. Şenol Hoca'nın da konuşmasının tamamını dinledim. Rakip teknik direktör de önemli bir teknik direktör. Milli takım idari koordinatörlüğü yapmış. Inter'de forma giymiş. Yani ona gidip de ensesine böyle onun sahasına gitmek ne kadar iyi niyetli de olsa yanlış anlaşılabilir derbi şeyinde.
Bravo. Aynı şey ben de aynı şeyi söyledim.
Ama Şenol Güneş'te bak Mustafa Deniz'de, Mustafa Deniz'de, Fatih Terim, Şenol Güneş.
Senin orada onu sakinleştirmek gibi bir görevin yok yani.
Bizim üç tane büyük efsane teknik direktörümüz. Adına stat var. Beş, yani Şenol Hoca'nın da e, zaman zaman bazı şeyi olabilir ama bunu Mourinho, Klopp, Guardiola da yapıyor. Bunlar ayrı. Sadece herkesin kendi teknik alanına saygı göstermesi lazım. Hakem evet. Okan Buruk da bir yanlış görürse gider sarı kart gösterir. Ama hocanın gidip de orada Okan Buruk'u sakinleştirmesi gibi bir
Kesinlikle katılıyorum. Yüzde
İşte bak bunlar
şeye gerek yok yani.
yüz, yüzde yüz.
Değerlendirecek, konuşulacak konular.
Çünkü aynen çünkü sen orada atıyorum şimdi Okan Burak Buruk da maçın gerginliği orada
Çok doğru söylüyor. Bak şimdi.
Evet.
başka bir hareket yapsa, başka bir
İtse mesela.
Bravo, bravo.
Evet, evet.
Farklı bir
hareket yapsa bu sefer bambaşka yere gider.
Okan da yapsa Okan'ı da
farklı
Evet,
eleştiririm aynı şeyi.
bir farklı bir boyuta geçiyor.
evet.
Hayır hayır şunu demek istiyorum. Yani sen şimdi oraya gittiğin zaman hepimiz şimdi futbol oynadık iyi kötü.
Bravo. Şimdi
Şimdi burada sen maç stresiyle senin en yakın arkadaşın sana gelse atarsın dirseği vurursun
Abi. Tepki veririz. Veririz.
abi şimdi şimdi
sırası
Evet, evet.
bravo. Bak bunlar yaşandı mı?
geldiğinde yani, anladın mı? İşte o gerginlikle yapabilirdi.
Yaşandı mesela Galatasaray mesela.
Çok yanlış.
Bak şimdi şimdi çok
Partizan Real Madrid maçında neler oldu?
Evet.
doğru. Mesela ne?
Bravo bak sen çocuklar uyarıyor.
Biz bunları eleştirmek zorundayız.
Conte Tuchel var mesela adam e, tokalaşırken birbirlerine yumruk
Bak bunu
Evet, evet.
falan
Bak bunlar
Evet, evet.
atıyorlar neredeyse yani.
yapılmaması gerekiyor. Doğru, hemfikirim ben hepinizle. Yani sonuçta bu kulübelerde yaşananlar, yumruk atmalar, polemikler, tokalaşmalar, durum.
Girmeyeceksin abi uzak sen aynen.
Girmeyeceğim, uzak duracaksın abi. Bunları yaptığın zaman abi kusura bakma kötü gözükür. Ve kabul edilecek bir durum değil. İşte benim kızdığım konu camiaları birbirlerine düşürüyorlar. Yöneticiler, başkanlar, kulüpler birbirlerine atıfta bulunuyor. Sosyal medyada orada burada. Tamam, doğru yapılan şeyler var, yanlış yapılan şeyler geri geldiği zaman eleştiriyoruz. Ama abi yani elinde bir delil, bir tapu yok. Sen resmen ortaya bir algı, bir polemik atıyorsun. Kusura bakmayacak kimse. Yani bunların elinde bir delil tapu olacak. Atacaksın ortaya. İnsanlara diyeceksin kardeşim bak alın görün işte diyeceksin. Böyle böyle bir durum var.
Ya şu,
Herkesin söylemiyle olacak işler değil.
Ya onda onda haklısın zaten. Kim bunu onu söylüyorsa onu söyleyenlerle bir şekilde cevap verirsin.
Öyle şöyle öyle öyle söylenecek işte. O zaman ben de şimdi o zaman şimdi
Ama sen sonra çıkıp yöneticinin bu açıklamaları yapmayacak abi.
onda işte ne oluyor?
Aynı de
İşte geriyorlar insanları, birbirlerine düşürüyorlar.
evet, evet.
Bundan dolayı böyle oluyor
Yöneticilerin yaptığı
yöneticiler yapmayacak.
bunlar.
Bak yorumcular onlar yap, yapıyorlar.
seviye önemli. Seviye.
Onların iddiası ve yanlış yapıyorlar. Ona o konu doğruyu söylüyor. Ben de ona aynı cevabı verdim zaten. Bilmeden görmeden böyle bir şey söylemek sonra o hakem olmuş olabilir ama tesadüf de olabilir. Yani bunu atarsın gider. Bu bir algıdır. Bunu rakipler yapar ama yönetici bu işe girerse, işte hoca da hiçbir şey olmamış gibi yani bir de hocasını kötülerse, onun rakipteki sonuç talebesi onun ne olursa olsun. Bunlar da normal değil. Ve hiçbir açıklama yok.
Ya bir de kaçırdığımız bir şey oldu.
Hayır bir de benim anlayamadığım abi şimdi bu maça buyur abi.
Şöyle bir şey oldu. Okan pardon. Maç bitti. Okan Hoca Şenol Güneş sahaya doğru gidiyordu. Yanına gitti, omuzuna dokundu. Döndü Şenol Güneş elini sıktı. Yani Okan Buruk da gidip hocaya şey yap.
Tokalaştılar.
Maçtan sonra aralarında
Doğru olanı yaptı.
Tabii tabii.
bir ara, ha, aralarında bir şey de yok.
Doğru olanı yaptı. Helal olsun.
Yani basın
Niye gidip?
Evet evet.
da onu biraz köpürtüyor. Yok Okan Hoca şöyle böyle yani.
Tabii tabii.
Yok yok Okan Hoca gitti.
E, Okan Hoca gitti elini sıktı yenilmesine rağmen yani.
Hayır zaten abi bir şey söyleyeyim. Hayır, hayır.
Ama Şenol Hoca niye
Hocası çünkü
Okan Buruk
halen konuştu maçtan sonra?
Dünya Kupası'ndan hocası.
futbolculuğu dair hocalık Türkiye'nin herhalde en e, iyi niyetli centilmen
Evet. Aynen öyle.
Abi çok belli
Aynen.
hocalarından bir tanesi yani.
zaten duruşundan naif bir duruşu var. İyi niyetli böyle gerçek art niyet fesatlık olduğunu düşünmüyorum.
Tabii tabii Okan Hoca o bakımdan bir tane canım. Ama Okan Hoca'nın tabii şöyle kariyeri o kadar kırılgan bir noktada ki. Okan Hoca burada büyük hoca olmakla hoca olmak arasında bir noktada.
O ayrı bir şey.
Yani
Tabii ki o
Şimdi
O ayrı bir şey.
şampiyonlukla o belli olur.
şu anda bu şampiyonluğu kazanırsa Okan Buruk Türkiye'nin büyük hocalar arasına bence girecek çünkü böyle gidiyor.
tabii tabii.
Ha, kazanamazsa hocalığında eksilecek mi? Hocalığı eksilmeyecek ama işte bu algıdaki o liderliğinde eksilme olacak.
Erol Bulut'ta da oldu mesela.
Evet ama evet.
Erol, Alanya'da şeyde, Antep'te çok baş.
Okan, Okan Buruk'un ki hiçbiri kadar değil. Yani Okan o Akhisar şey, Akhisar'da iki kupa.
Şimdi bu maçı yapay zeka
Arkasından sen git Başakşehir'i şampiyon yap. Artık tam taçlandırma noktasında.
Evet ama Başakşehir'de Okan Buruk'u şampiyon yapmış olabilir.
şimdi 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 bak.
Ya o tamam olabilir. Yani ama işte tek yerde değil işte.
Ya olaylara farklı yerden bakalım.
İki yer. Akhisar'da var ya onu söylüyorum işte.
Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe Fenerbahçe Beşiktaş maçını kim hakimiydi?
Akhisar'da olduğu için içinde küçümsenecek bir başarı değil yani.
Halil Umut Meral değil mi?
Hangisini? Son.
Fenerbahçe Beşiktaş son maçı.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi o maçı Manuel mi yapay zeka mı atadı?
Manuel.
Manuel.
Açıklandı.
Şimdi örnek mesela ben burada çıkıyorum televizyon ekranlarında. Tabii ki de haddime bile düşmez yani. Bilsem bile görsem bile sonuçta böyle toplara girmem. Sevgili Ali Koç Federasyon Başkanı ile gitti görüştü. Halil Umut Meral'i istiyorum dedi. Manuel atadı. Olabilir mi? Olma ihtimali var gibilerinden iftira atabilirim değil mi?
Ha, bu iftiraya atabilirsin.
Ama Beşiktaş Galatasaray maçını yapay zeka atıyor. Yani böyle algılar işte. Buradan buralara bağlıyorum. Sonuçta bunlar doğru şeyler değil. İki takım, büyük takım.
Değildir. Yapay zekaya inanıyor musun sen?
İki. Ya ben inanıyorum, inanmıyorum demiyorum yani.
Biz hiçbirimiz
Ama
Algı yaratmaya çalışsak mesela, algı yaratmaya çalışsak mesela bu tür algılar herkes yaratabilir.
inanmıyoruz abi. İnanmadık sezon başı. Tabii tabii.
Herkes ortaya